Birazdan Ricky Martin'le beraber olacağız. Ee, Ahmet San Bey'in de ifade ettiği gibi dünyada şu anda bir numaralı olan, e, bir numarada olan sanatçıyı ülkemizde, ülkemiz gençliğiyle ve müzikseverlerle buluşturmaktan e, büyük bir onur duyuyoruz, keyif duyuyoruz. Keyfimiz e, özellikle e, Cumhuriyetimizin yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle biraz daha fazla. Çünkü bu Cumhuriyeti e, çok seviyoruz ve onun yaşatılması için herkese ciddi bir e, destek görevi düştüğüne inanıyoruz ve yetmiş beşinci yılın e, tüm e, kurum ve kuruluşlar tarafından e, coşkuyla kutlanmasından e, yanayız. Biz de Eminönü Belediyesi ve Eminönü Hizmet Vakfı olarak e, değerli organizatör Ahmet San Beyefendi ile birlikte e, dünyanın bir numaralı sanatçısını İstanbul'a e, getirmekten, buna destek vermekten e, onur duyduk, e, keyif aldık. E, umuyorum ki <clears throat> ve görüyorum ki Türkiye'de de e, çok ciddi e, bir potansiyeli var, seveni var. E, yani bilet bulmakta bile insanlar e, zorluk çekiyorlar ve e, bize torpil için arayanlar çoğunlukla. Bu da yaptığımız işin ve e, sanatçı seçiminin ne kadar isabetli olduğunun bir göstergesi. Tekrar bize bu fırsatı tanıdığı için bu işbirliğinden dolayı değerli organizatörümüz Ahmet San Beyefendi'ye teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Basın mensubu arkadaşlardan rica edeceğim. Ne olur o e, rahat çalışmamız için ilginiz.
For the support that I've been receiving since the moment I, I arrived into Turkey. Hello, hello, hello. I would like to thank, uh, I would like to start with uh, Ahmet San. Thank you so much, man. It's been, you know, it's, it's been, it's been a beautiful journey, like I said.
It was a pleasure.
Uh, Sony Music, I would like to thank T G R T. Hello? Hello? Okay, that's better. Thank you so much for being here this morning. Pleasure. <laughs> Oh, okay, we have to translate.
Merhaba, günaydın. Herkese teşekkür ediyor burada olduğunuz için. Bütün yolculuğun ve her şeyin çok güzel olduğunu ve herkese teşekkür ettiğini, özellikle medyaya bütün e, desteği için Ahmet San'a, T G R T'ye, Sony'ye ve burada bulunan herkese teşekkür ediyor. Mersi.
Mercy.
I understood. Okay. It's uh, <laughs> it's been beautiful. I mean, so many things has been happening since I came to Turkey for the first time. So many beautiful things. Let's forget about the rest of the countries in, in Latin America, Europe, and Asia. Let's talk about this, this beautiful country. The respect, the, uh, the growth that I've had as a, as an interpreter, as an artist. It, it really has been fascinating. Uh, like I said in the last press conference, uh, I promised that I was gonna come back with, uh, with my concerts. I'm here. Now I promise to come back in the, in the near future to be bringing, bringing concert and bringing, uh, new music. Hopefully, I will be presenting an album next year by the month of March. Uh, in Turkey, half in English, half in Spanish. So there's music for, uh, for a long time.
Ee, geldiğimizden beri çok güzel şeyler olduğunu söylüyor. Türkiye'nin güzelliği her şeyden bir yana. Ayrıca sanatçı olarak da çok mutlu olduğunu söylüyor Türkiye'de olmaktan. Ee, daha evvelden Türkiye'ye geldiğinde söz vermişti tekrardan geleceğine. Yine şimdi işte aramızda. Ee, konserler için tekrardan geleceğine söz vermiştim. Ee, ayrıca planları içerisinde önümüzdeki Mart ayında yeni bir albüm çıkarmayı hedefliyor. Bu albümde de e, yarı Türkçe ve yarı İspanyolca parçalar bulunacak. Şimdilik bu kadar sanırım.
And now I'm ready for, uh, questions. Anytime.
Soruları alabiliriz.
I can hear you perfectly without the microphone.
Okay.
It's okay.
<laughs> Sema Eryiğit, Hür F M.
<laughs>
First, welcome to our country for the second time this year. It's again a cloudy and rainy day. Uh, it was like the first one. Uh, in fact, everyone knows our country as a sunny <laughs> country, but it's your chance, I think. Now, you know this is an uh, important month for us, an important a national day, twenty-nine October, you know. Uh, do your country have a special day like this?
Yes, would you like to say it in Turkish now?
Okay. Ee, biliyorsunuz ülkemiz için çok önemli bir ay. Cumhuriyet'in de yetmiş beşinci yılı ve aynı zamanda yirmi dokuz Ekim önemli bir gün. Sizin ülkenizin de böyle, e, özel ve önemli bir günü var mı?
In Puerto Rico, in Puerto Rico, that's where I come from, everything to have a feast in my little island. So I must say that, uh, we use the, uh, American holidays and the Latin American holidays, and there's always a feast in my, in my hometown. You can
Ee, Türk e, kendi geldiği yer Puerto Rico, kendi geldiği yöre. Fakat bu Latin Amerika ve de Latin Amerika Amerika'dan çok fazla etkilendiği için özellikle politik olarak da ve de kendileri festival yapmaktan çok hoşlandıkları için hem kendi festivalleri hem Amerika'nın festivalleri hepsini bir arada devamlı bir festival halinde yaşıyorlar.
Always.
Teşekkür ederim.
Always, always. Yeah, yeah. Why not? We celebrate the, uh, ¿cómo se dice descubrimiento? Uh, in French. ¿Cómo se dice descubrimiento? Yeah, discovery, of course. We received it.
Görmek istediğini belirtti. Daha göremedim ama vakit vaktim var henüz diyor. Göreceğim diyor.
Did you say I was going to swim?
Yarın Boğaz'da yüzecekmiş, onu da belirtmemizi istedim.
<laughs> Is it cold? The Bosphorus is cold? No? Good? Okay, more or less. Doesn't matter. I was.
Evet arkadaşlarımız, yardımcı olacağımız sualleriniz varsa bekliyoruz. Buyurun.
Merhaba. Ee, Benim çok kısa bir sorum olacak. Ee, Profesyonel kariyerinizi siz şarkıcılık e, üzerine yoğunlaştırdınız. Ee, Beyaz perdeye geçmek gibi bir planınız var mı? Veya bizim ülkemizde çok popüler olan bir olgu var. Ee, Böyle
Career, you are a singer, and as it's very used in our country that professional singers get in the shows and cinema, do you have such things to, in the plannings? Talk shows?
Daha önce galiba daha önce Beyaz Perde'de bir e, soap operada galiba oynamıştınız. Öyle bir kariyeriniz var galiba.
He remembers that you had a soap opera play before previously.
Yeah. I started in nineteen eighty-four, and I started being part of a musical band. Uh, this is nineteen eighty-four in a, in a musical band. So my beginning was musical, and I want the end of my career to be musical as well. Now, in between, um, I had the opportunity to do soap opera, and I had the opportunity to do theater. Theater is fascinating. Theater for me. But yes, I don't, I don't yet. Yes, I definitely want to work with, uh, Turkish composers and, and Turkish artists as well. But let's leave it there. I'll let you know as soon as I have all the information.
Hen- henüz karar vermemiş daha hangi kimlerle nasıl düzenleyeceğini. Bundan sonra sıfırdan başlamayı düş- düşünüyor. Fakat Türk besteciler ve sanatçılarla çalışmayı gerçekten istiyor. Yakında sizi haberdar edecek.
But it's getting closer. Definitely for the, uh, album that I will be releasing in March. We'll